He demanded.
Bitmek bilmeyen pandemi ve üzerine gelen ekonomik krizle yaşamaya çalışırken şimdi bir de nur topu gibi 3. Dünya Savaşı ihtimali doğdu kucağımıza. Hatta hiç emeklemeden direkt koşmaya başladı bu ihtimal. Çünkü Rusya tek güvencesi ABD ve NATO olan küçük bir ülkeyi, Ukrayna'yı işgal ediyor. Daha güçlü ülkelerin ve özellikle Türkiye'nin olaya dahil olması an meselesi. Peki ya işler daha da ciddiye biner ve nükleer silahlar devreye girerse? Masada tek bir konumuz var. Rusya'nın askeri gücü ve sebep olacağı olası felaketler. Rusya dünyanın en güçlü ikinci ordusuna sahip. Listenin zirvesinde ise tüm bu gergin ortamdaki gerçek rakibi ABD yer alıyor. Kendini savunmak için 2021'de 150 milyar dolar para harcayan Rusya, yedeklerini de sayarsak 1 milyon 100 bine ulaşan dev bir askeri personeliyle karşımızda. Bu kalabalık orduya karada 12 binden fazla tank, 30 binden fazla zırhlı araç, 7500'den fazla top, 6500'den fazla kendinden itmeli top atar, 3000'den fazla roket atar araç eşlik ediyor. Rusya'nın iddialı olduğu bir diğer alanda deniz kuvvetleri, yani donanma gücü. Elinde sadece bir tane uçak gemisi olsa da nükleer silahlarla donatılabilen 70 adet casus denizaltısı var. Bu denizaltılara karadaki yakın bölgeleri haritadan anında silebilecek 15 savaş gemisi, 11 fırkateyn, 86 korvet, 49 mayın gemisi ve daha nicesi eşlik ediyor. Peki ya bir dönem Türkiye ile ABD arasını geren Su-35 tipi savaş uçaklarının olduğu hava gücü? Su-35'ten 103 adet olmak üzere tam 772 savaş uçağı, 544'ü atak olmak üzere 1500'den fazla helikopter ve daha nicesiyle Rusya'nın elindeki toplam hava aracı sayısı 4173. Peki ya tüm bunlar ne demek oluyor? Karşılık verene kadar büyük şehirlerde bulunan elektrik santralleri, köprüler ve demir yollarının hava saldırılarıyla bertaraf edilmesi demek. Saldırıya uğrayan ülkenin bir anda bütün ekonomik gücünü kaybetmesi ve yıllarca bunu toparlamak için çalışması demek. Sivil yerleşim alanlarının sürekli bombalanarak masum insanların toplu göçlere zorlanması demek. Hatırlarsanız Ukrayna için her şey bir sabaha karşı düzenlenen hava saldırısıyla başlamıştı. Ancak henüz sahada göremediğimiz ve gerilimi fazlasıyla tırmandıran başka bir konu var. Rusya'nın nükleer oyuncakları. Dünyanın bilinen en çok nükleer başlığına sahip ülkesi Rusya. Elinde istediği zaman kullanmaya hazır 6227 adet nükleer bomba ve başlık bulunuyor. Üstelik bu bombaları istediği şekilde kullanabiliyor. Nasıl mı? Dilerse savaş uçaklarıyla havadan, dilerse gemileri ve denizaltılarıyla denizden, dilerse karadan ve uzak mesafelere nükleer bombalar ateşleyebiliyor. Peki Rusya bunu neden yapabilir? Rusya'nın karşısında kurulduğu 1949 yılından bu yana dünyanın en güçlü askeri ittifakı olan NATO yer alıyor.
Türkiye'de 1952 yılından beri NATO'ya üye durumda. NATO'da şu an 30 müttefik ülke yer alıyor. Bu ittifakta sadece ABD, Fransa ve Birleşik Krallık'ta nükleer başlık var. Ve Rusya tek başına bu ülkelerin toplamından daha fazla nükleer güce sahip. Elbette Rusya da yalnız değil. Müttefik listesinde eski Sovyet ülkeleri, hatta bazı kaynaklara göre Çin, Kuzey Kore ve Küba'da yer alıyor. Fakat iki taraf arasında çok önemli bir fark var. ABD hariç diğer NATO üyesi ülkeler öyle elini kolunu sallaya sallaya istediği gibi istediği ülkeye saldırı düzenleyemiyor. Rusya da tıpkı ABD gibi oyunun kuralını tek başına koyan taraf olmak istiyor. Bu yüzden Batı'nın boyunduruğu altında dediği Ukrayna üzerinden Batı'ya gözdağı veriyor ve NATO'dan karşılık bekliyor. İşin kötü tarafı ise şu: Rusya böyle yıkıcı kararları daha kolay verebiliyor. Tıpkı Ukrayna örneğinde de gördüğümüz gibi. Peki ya olur da Rusya nükleer bombalarını kullanmaya karar verirse neler yaşanır? İşte şimdi bu gerilimin ulaşabileceği en korkunç felaket senaryosuyla karşı karşıyayız. Rusya'nın savaş teknolojileri konusunda tıpkı Çin ve Kuzey Kore gibi kapalı bir kutu olduğunu zaten biliyoruz. Bu konuda net bir projeksiyon çizmek zor ama örneklendirmek için Rusya'nın elindeki 60 yıllık bir teknolojiye yakından bakmak gerekiyor. Çar bombası. Bugüne kadar üretilen ve yeryüzünde patlatılan en büyük ve en güçlü nükleer silah olarak biliniyor Çar bombası. Patlatılmış derken şu an 27 ton ağırlığa, 8 metre uzunluğa, 2 metre çapa sahip olan dev bir roket biçimindeki Çar bombasının 1961'deki test görüntülerini izliyorsunuz. Hiroşima'ya atılan atom bombasından 3300 kat daha güçlü bir patlama yaşanıyor. Sadece birkaç milisaniyede 8 kilometre çapında dev bir ateş topu oluşuyor. 25 kilometre çapta yaşayan tüm canlıları yok edecek güçte bir termal radyasyon dalgası etrafa yayılıyor. Duman ve su buharından oluşan radyoaktif mantar bulutunu gördünüz mü? Birazdan yaklaşık 640 futbol sahası yüksekliğe, yani neredeyse uzaya ve yerde 1000 futbol sahası genişliğine ulaşacak. Şok dalgasıyla birlikte ilerleyen yüksek ısı 1000 kilometre çaptaki her canlıda 3. dereceden yanığa sebep olabilecek kadar şiddetli. Patlamayla meydana gelen sarsıntı 5.2 şiddetinde bir depreme eşit. Yayıldıkça giderek zayıflayan şok dalgası buna rağmen İzmir ve Ankara arasındaki mesafeye sığacak kadar alandaki bütün evlerin camlarını yıkacak ve kıracak kadar güçlü. Bu bomba testteki gibi 4000 metre yükseklikte değil de karada patlatılsaydı eğer yerde oluşacak kraterin çapı 1.8 kilometre, derinliği 430 metre olurdu. Yani kabaca bir hesapla 350 futbol sahasıyla aynı alana sahip yaklaşık 90 katlı bina derinliğinde bir çukur oluşurdu. Çar bombasından 3300 kat daha güçsüz bombaların kullanıldığı Hiroşima ve Nagasaki'yi hatırladınız mı? Sadece patlama anında 95 bin kişi yaşamını yitirmişti. Takip eden yıllarda radyasyon kaynaklı hastalıklar sebebiyle can kaybı tahminen 500 bine ulaştı. Bugün bile o felaketi yaşayan insanların torunlarında ve çocuklarında sağlık sorunları ve radyasyon kaynaklı ölümler görülüyor. Her ne kadar Sovyetler döneminde üretimi durdurulsa da çar bombası kullanıldığında insan hayatına etkisini tahmin etmek çok güç. Peki ya bundan daha olası gözüken bir felaket senaryosu? Nükleer savaş başlarsa ne olur? İşte o zaman kullanılan bombalar Çar'a kıyasla daha küçük ve taşınabilir bombalar olmak zorunda. ABD'nin bu konuda referans alınan Çar'dan 38 kat daha güçsüz bir bombası var. B-83.
Bu bomba bir şehrin ortasına atıldığında bir anda güneşin yüzeyinden daha sıcak ve 2 kilometre çapında ateş küresi oluşturuyor. Bu ateş küresi içindeki tüm canlılar sobanın üzerine düşen su damlası gibi bir anda yok oluyor. Patlamanın ilk saniyesinde oluşan ışık dalgası doğrudan bakan herkeste mesafelerine göre kalıcı ya da geçici körlüğe sebep oluyor. Daha ikinci saniyeye gelmeden oluşan termal radyasyon dalgası 13 kilometre çaptaki yanabilen her şeyi alevler içinde bırakıyor. Patlamaya biraz daha uzak olan insanlar birkaç saniye içinde sesten daha hızlı ilerleyen ve kasırgalardan daha güçlü rüzgarlara sahip şok dalgasına maruz kalıyor. 175 kilometre karelik bir alanda bulunan tüm evler kağıttan yapılmışçasına bir anda yok oluyor. Ancak çoğu ölüm patlama sonrası yıkılan binaların enkazlarında meydana geliyor. Patlama merkezinde oluşan mantar bulutu çevredeki oksijeni çekerek kendi ciğerlerini şişiriyor. Şok dalgasının ters yönünde bir rüzgar başlatıp alandaki yangınları ters yönde şiddetlendiriyor. Tüm bu patlama sonrasında olur da hayatta kalırsanız artık bir kelebek kadar ömrünüz var. Dahası Rusya'nın nükleer bombaları sadece şehirlere değil nükleer santrallere ve hatta yanardağlara atma fikri bile tartışılıyor. Şu anda gerilimin tırmandığı Ukrayna'da yaşanmış Çernobil felaketini düşünün. Felaketin üstünden yıllar geçmesine rağmen bulunduğu şehir olan Pripyat'a girişler hala sınırlı. Kurtulanların büyük bir kısmı huzurlu bir hayata sahip olamadı. Peki tüm bu yaşananların ve yaşanacakların fitilini ateşleyen Rusya Başkanı Putin ne kadar ciddi? Elbette savaşın alışık olduğumuz siyasi sınırlardan, toptan, tüfekten, mülteci akınlarından bağımsız bir yüzü de var. Rusya'nın eli bu konuda da güçlü. Yakın tarihten bir örnek verelim. Rus hükümeti tarafından desteklenen bir internet ajansının 2016'da ABD başkanlık seçimleri sırasında verilen reklamlarla Trump'ın kazanmasında önemli bir pay sahibi olduğu tespit edilmişti. Ne yazık ki ülkelerin sahip oldukları siber ordular konusunda net bir rakam yok. Dahası Rusya'nın elinde devletle herhangi bir bağlantısı olmadığı düşünülen siber korsan timleri var. Hatta Ukrayna harekatına eş zamanlı şekilde düzenlenen siber saldırılarla ülkedeki internet ve GSM bağlantıları çökertilip hassas sistemlere sızıldığı söyleniyor. Ukrayna ise şimdilerde gönüllü hackerları toplayıp Rusya'ya karşı siber savaş başlatma eşiğinde. Bu videoda sizlere hiç olmadığımız kadar yaklaştığımız bir felaket senaryosunu aktardık. Artık ne 2. Dünya Savaşı ne de Soğuk Savaş'taki gibi bir dünyada yaşamıyoruz. Yaşamak da istemiyoruz. Siyasi sınırların eskisi gibi bir öneminin kalmadığı, Kars'ta yaşarken Avrupa'da çalışabildiğimiz bir çağdayız. Bir insan neden 2022'de şehirlere bomba atar ve işgal etmeye çalışır? Yoldan geçen sivil araçları tankla ezer? Cidden akıl alır gibi değil. Umarız ki bugün anlattığımız felaket senaryoları hiçbir zaman gerçek olmaz. Ve artık teknolojinin kötü taraflarını değil, iyi taraflarını konuşmak için başka programlarda görüşmek üzere.